Pilotlar ve hava trafik kontrolleri sizce nasıl iletişim kuruyor, hangi dilden iletişim kuruyorlar, hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin bunun nasıl olduğunu beraber öğrenelim. Havacılık alfabesi, havacılık endüstrisinde kullanılan özel bir alfabedir ve hava trafiği kontrolü, pilotlar arasındaki iletişim ve diğer havacılık uygulamalarında yazılı iletişimi kolaylaştırmak amacıyla geliştirilmiştir. Bu alfabenin kökeni, 1920'lerde ve 1930'larda hava trafiğindeki artan yoğunluk ve uluslararası iletişim ihtiyacıyla birlikte ortaya çıkmıştır. Havacılık alfabesi, ICAO, Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü tarafından standartlaştırılmıştır. ICAO, 1947 yılında Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak kurulmuş bir kuruluştur ve dünya genelinde sivil havacılık standartlarını belirlemekte görevlidir. Havacılık alfabesi, ICAO'nun yayınladığı Annex on to the Convention on International Civil Aviation belgesinin bir parçasıdır. Havacılık alfabesi, özellikle radyo iletişimi sırasında anlaşılabilirlik ve hızı artırmak amacıyla tasarlanmıştır. Bu alfabede her harfe, rakama ve bazı özel kelimelere özel bir kelime veya terim atanmıştır. Örneğin, A harfi Alfa, B harfi Bravo, C harfi Charlie olarak ifade edilir. Rakamlar da benzer şekilde özel terimlerle ifade edilir. Havacılık alfabesinin kullanılması, farklı dilleri konuşan pilotlar ve hava trafik kontrolörleri arasında anlaşmayı kolaylaştırır. Aynı zamanda, benzer şekilde telaffuz edilen harf veya rakamların karışıklığını önlemek için tasarlanmıştır. Örneğin, B ve D harfleri benzer şekilde duyulabilir, ancak havacılık alfabesinde Bravo ve Delta olarak ifade edilerek karışıklık önlenir. Havacılık alfabesi günümüzde hava trafik kontrolü, pilotlar arası iletişim ve metin tabanlı iletişim uygulamalarında yaygın olarak kullanılmaktadır. Bu standart alfabenin benimsenmesi, uluslararası havacılık topluluğu arasında bir dil birliği sağlamış ve güvenli iletişimi artırmıştır.
B harfi Bravo, C Charlie, D Delta, E Echo, F Foxtrot, G Golf, H Hotel, I India, J Juliet, K Kilo, L Lima, M Mike, N November, O Oscar, P Papa, Q Quebec, R Romeo, S Sierra, T Tango, U Uniform, V Victor, W Whiskey, Y Yankee, Z Zulu.